Orkide çiçek bakımı hakkında konuşalım. Orkide bakımı için 7 püf noktasını paylaşacağım. Püf noktası 1. Orkidelerinizi doğrudan güneş ışığından koruyun. Gölge onların en iyi arkadaşıdır. Püf noktası 2. Haftada bir su verin ama fazla sulamayın. Toprağın nemli kalması yeterli. Ancak suyun saksının dibinde birikmesine izin verilmemelidir. Püf noktası 3. Yüksek nem seviyesi sağlayın. Orkideler 18-25 W arası sıcaklıklarda en iyi şekilde büyür ve gelişirler. Ayrıca evinizdeki nem oranını artırmak için basit bir yöntem olarak bitkinin etrafına su dolu bir tabak koyabilirsiniz. Orkideler için özel hazırlanmış, iyi drenaj sağlayan orkide toprağı kullanmak oldukça önemlidir. Orkide toprağında genellikle ağaç kabuğu parçaları, Hindistan cevizi lifi veya perlit gibi maddeler bulunur. Özellikle büyüme döneminde, yani ilkbahar ve yaz aylarında orkidenizi beslemek için doğru gübreyi kullanmak gerekir. Orkidelerin solmuş çiçek saplarını steril bir makasla budamak, bitkinizin enerjisini yeni büyümelere yönlendirmek açısından kritik bir öneme sahiptir. Orkideler, hassas yapıları nedeniyle çeşitli böcek ve hastalıklara karşı savunmasız olabilirler. Bu nedenle yaprakları düzenli olarak kontrol etmek oldukça önemlidir.